Evet arkadaşlar, bugün hep birlikte Dragon City oynuyoruz. Arkadaşlar bu benim hesabım. Şu an küçük bir legend'ı var. O da uzaylı pusucu ejderha. <clears throat> Arkadaşlar bugün ya niye reklam çıkıyor ya? Özür dilerim arkadaşlar. Reklam çıktı. <clears throat> Bugün arkadaşlar hep birlikte Dragon City oynuyoruz. Hızlı dur, önce şuradan ejderhayı çıkarayım. Rüzgar ejderhası. Benim rüzgar habitatım var değil mi? Sen de havai ejderhasıyla takıl. Şu an kuluçkada bir tane saf karanlık var arkadaşlar. Giderek büyüyor benim hesabımda. Şuradaki Neville çıkarayım. Bakayım. Bilim kurgu ejderhası güzel. Bir sürü yeni ejderha geliyor. Şurayı tamamlamıştım. Tamamladığım ilk kulem. Altın vakiyesini yapalım hemen. Ve arkadaşlar ben sizi hiç bekletmeden hemen savaşmaya geçelim. -7 yemişiz ya. Ne ara saldırıyorsunuz kardeşim? O adamlar doğa, adamlar doğa. Maalesef kullanamayacağım bunu. Fernando gel. Bunun yerine Skipper. Adamlarda çok doğa var. Çok doğa elementi var. Bu yüzden ışık alamazdım. Dur şu Fernando yerine bir tane halo, iki saf. İki saf. Güzel güzel, neyse. Hadi başlayalım arkadaşlar. Zehirli sarmaşık. Oho, buna da mı güçlü ya? Dur şunu yavaş istiyor. Bir tık hızlı iki yapalım. Lav topları. Bay bay. Sen ne yapacaksın? Devas. Tamam, sıkıntı yok. Saf enerji. Boom. Lan 76 can ne? Arkadaşlar kafayı sıyıracağım ya. Adamın canı 76 kaldı. Böyle bir şans olur mu ya? 76 ne ya? Zehirli sarmaşık güçlü. Güçlü. Buna tek atamayız. Hadi bakalım saf ışık.
Zehir sarmaşık VR gitti. VR gitti. Dakika yedik. Hadi Epic, bu tek atmamız lazım. Epic de gitmesin. Güzel. Tabii ki zafer. Plüton Tanrı ejderhasını seviyorum ya. Çok da kazanıyorum. C artı olmuş. Güzel. Şimdi buradan bir tane ejderhası seçeceğim ve onu 25 yapacağım. Seçtiğim Halo. Gel Halo. Seni bir 25 yapacağım. İnşallah yemek de vardır güzel ya. Hadi hadi hadi. Boom. 25 güzel. 50 kutsal notumuzu verdi. Girelim şuraya. Legend yumurta açıyorum arkadaşlar. Bu videoda ikinci Legend'ım geliyor. Allah'ım inşallah efsanevi yumurta sandığından yemek çıkma ihtimali yoktur. Çünkü seviyem düşük. Bismillahirrahmanirrahim. Hadi. İkinci Legend'ım. Juventus ejderha. İkinci efsanevi ejderham arkadaşlar. Hemen kitap yerinden bakalım. 41 ejderham varmış. Cadılar Bayramı bende var ki. Juventus mıydı? Dur. Şöyle. Kolayca bulabilmesi için enderlik, legend. Arama yap. J nerede? Juventus. Yine sonsuzluk yok ya. Yeter, sonsuzluksuz istemiyorum ya. Aydınlık, elektrik, king, buz ve metal. Neyse iyiymiş. Kaju ejderha. Bu da güzel ha. Bu da güzel ama. Güzelmiş. Arkadaşlar kafayı yiyeceğim. Çünkü daha bu iki legend'ım var ve Yıldız Avcısı kupasını tamamlayamıyorum ya. Bir tane Rare 10 level Rare elektrik çıkmıyor ya. Neyse şuradan ekstra sınav kupası. Hepsine tek atacağım arkadaşlar. Söyleyeyim. Bir tane bile ejderham gitmeyecek bence.
Bak bununla hepsini öldüreceğim. Bir ejderha bile kaybetmeyeceğim. Hepsi 11, 9, 12 level. Bunlar bana ne yapsın? Bye bye. Bari acıyıp saf enerjimi yapsaydım güçlü varken. E niye vermedin? Lan? Kazık yedik. Neyse. Girelim etkinliğimize. Uç buraya. 600 varmış. 150'ye gel buraya hemen. Bum. Şunu da açalım. Artık haklar bitene kadar açacağım. 200 istiyor küre için ya. Biraz pahalı mı oldun ki acaba sen? 125. Şunu da açınca bitiyor zaten. Diyebiliyorum. Evet, 200 istiyor ya. 200 ne kardeşim? Kaç kalmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tamam. 6 kademe daha ilerleyebilirsem bu etkinlikten ikinci ejderhamı alabilirim. Şurada ücretsiz hamle hakkı gelmiş. 4 tane. 5 oldu. Bir tane vardı. Şunu yapalım. Şunu şöyle yapalım. İşte domates yok ya. Neyse. Şu karanlık sandığı bir geçsem. Sonra legendary sandık var sırada da. Kesin etkinlik yetmez. Ben en iyisi domates bulmaya çalışayım ya. Bari yeni ejderha gelir. İki hakta da bir tane domates bulamayacağım ya. Çok net biliyorum. Hep bana gıcıklık oluyor böyle şeyler ya. Aa, yok domates. Yok. Aa, domates. Aa, varmış. Ejderha mı? Güler yüzlü gelmedi. Hah, gelmiş. Oley, yeni ejderha var. Arkadaşlar bir videoda 3 yeni ejderha açtık. Bu çok güzel oldu diye düşünüyorum.
Ayrıca sınırlı oynayabiliyorum. Bir süre sonra videoyu kapatmak zorunda kalacağım arkadaşlar. Şöyle bakalım. Neler var? Şöyle bir Vallace ile Plüton'a bir bakalım. Yok ya. Plüton'a neyle bakalım? Plüton'a şunla bakalım ya. Kanat boyla Plüton iyi olur gibi geliyor. Of of. İnşallah uzun süre çıkmaz da yeni çıkacağı kesin. Ve Nev. Ha ne? Nasıl yeni değil? Kanat boyla Plüton 4 saat boşa gitti ya. Neyse şuradan tabiat paralarını toplayalım. Tabiat paraları onlar güzeldir. Lülül lülül. Rüzgar tabiatı. Hava ile rüzgar var. Da ateş düzeni. Dılık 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 dılık. Dılık. Şurada çok olması lazım. Bakın 8000. Güzel. O daha 3 gün varmış şu etkinliğin bitmesine. Neyse hadi savaşalım. Ligler var hala. Ama adamlar liglerde içimizden geçiyor, dışımızdan çıkıyor ya. Neyse artık tüm gücümüzle saldıracağız. Bak şimdi Fernando yerine Skipper koy. Fernando'yu buraya al. Skipper'ın yerine Halo'yu al. Fernando Skipper'ın yerine Fernando ile Halo'nun yerini değiştirdim. Hadi dalıyoruz şu kişiye. İnşallah yeneriz ya. Bunu durmadan denedim. Hiçbir seferinde yenemedim. Ya keşke güçlü vurmasaydın. Şimdi hiç güzel bir şey yapmadın abi sen ya. Anladım. Durun lan. Ben de size öyle dalacağım. Siz bekleyin, bekleyin. Bunların leveli çok daha fazla. Bunların leveli fazlaymış ondan. 25 bunların hepsi.
Şunun hamlesinden nefret ediyorum ya. Kendi diğer ejderhasına can veriyor. Benim diğer ejderhamın canını götürüyor. Diğerini de öldürüyor. Bütün ejderhalara bir şey yapıyor ya. Kafayı yiyorum şunun hamlesinden. Gel lan. Ben de olan ejderhalarımı 25 yapacağım. Ben ne kullanıyordum? Halo. Bu zaten 25 olmuştu. Nerede benim Fernando'm? Gel. Fernando'yu bulamıyorum. Ha, buradaymış. Tıkladım yani. Fernando'yu da 25 yapacağım. Lop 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 ye ye. 3 kafalısın. 25 oldu. Şimdi ne yapalım? Bir de ne kullanıyorduk? Ha, saf habitat. Gel legendim. Bum bum bum. Bu da güzel yiyor. Ha, bum. Güzel. Şimdi kaşınıyorum. Ben de gidip yine aynı kişiye dalacağım. Ya hak. Ben de bütün ejderhalarımı 25 yaptım. Bak şimdi burada direkt değiştiriyorsun. Fernando alıyor. Lav topları daha yüksek bir güçlü oluyor buza. Saftan. Lav topları tamam. Önce bunu aldık. Şimdi ilahi kurbanıyla aşkın tanrı alacak. Bak diğerlerine de hasar verdi. Gel gel sen. Aa, gel. Çürük. Yapıştır. Parlak yıldız. Tamam, bu gitti ama sorun yok. Bu gitti ama sorun yok. Gel bakalım sen saf enerji. Çak kafasına. O hiçbir şey yapamadık ya. Güzel güzel. O da fazla bir şey yapamıyor. Saf enerji, saf enerji. Saf enerji devam. Tek atma, tek atma. Güzel, hala minicik ne olsa da canımız var. Canını bayağı indirdik. Halo alır bunu. Halo alır.
Yeah! Aynı kişiyi 1500 milyar kere denedim ve sonunda yendim. Şimdi kime gireyim? O piti piti, karamela sepeti, terazi, lastik, jimnastik, biz de geldik, bitlendik, dik dik dik, anne çorabım dik. Son dersimiz matematik, öğretmen otomatik. Sen çıktın. İnşallah kahramanın falan yoktur. O kadar pro değilsindir. Bakayım Legend VR. Tamam, normalmiş ya. Güzel, güzelmiş o piti piti taktiği. Alevli oklar. Saf enerji. Alevli oklar. Saf enerji. Bunu fazla hızlı yapabilir miyiz? 3 yaptım. Yok, 2 güzeldi ya. Al şunu. Bas kafasına sülük. Of, böyle de fazla yavaş geliyor ya. Çok hızlı yapacağım. 3'e gel. Çal toprağı. Of, şimdi bu hiç güzel olmadı ya. Al meteor yağmuru. Çal toprağı. Adam içimden geçti. Al. O saf güçlü vuruyor mu? Ha, aynen, sonsuzluğa güçlü vuruyordu. Zehirli sarmaşık. Of, güçlü. Safşık. Safşık. Gel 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 gel. Hadi tek atama, tek atama ne olur. Hayır ya. Hadi bire canlandırdım. Ve bay bay. Bir taş verip canlandırdım bu maçı kazanmak için. Haklarım bitti ama iki tanesini kazandım. Şuna gıcık oldum ya. Niye yeni yazmadı? Ben ne ejderha istiyordum ya. Girelim bakalım. Getir. Poseidon hebelesi. Joker küreleri kullanarak bu ejderhayı çağırmak için en az 30 joker küre. Yok ya. En çok olan Kozmom nerede? Heh. Kozmo gel. Kozmo. Korkak. Bunda hiç korkma tipi yok. O Disco Ninja. Yeah. Boy. İşte Kozmo.
Kaç Joker küre? Öf, söylemiyor ya. Velet. Neyse hadi gelelim şöyle depo. Bir şey çıkarsak mı ki? Büyücü, platisin. Aa, yeni legend'ımı çıkarayım değil mi? Hangisiydi ki şimdi bu ya? Kış güneş legend mı? Juventus mı Narin mi? Of, şuradan bakayım. Şunu geri. Ha dur dur dur. Aklıma bir şey geldi. Tamam, Enderlik Legend kalsın. Sahip olan değil. Sahip olan değil. Ha tamam, depolana. O kış güneşi de Legend'mış. Juventus da ama Narin değilmiş. Bakayım. Arkadaşlar ben kış güneşi çıkaracağım. Ama siz Juventus diyorsanız ya da doğru yaptığımı düşünüyorsanız yorumlara yazın. Savaş değil, depo. Kış güneş. Bu. Dur şöyle bakayım. Süresi ne kadarmış? İki gün işte ya. Bir gün 24 saat, bir gün 23 saat diyor. Bu ne kadar? 11 saat. Şu ne kadar? 18 saat. Güzel. Evet arkadaşlar. Şuradan son bir savaş yapacağım. En güçlüleri basacağım direkt. Legend VR. Legend VR. Başka güzel bir şey yok mu? Şunu basayım. Bir tane daha VR unutulmuş. Ya hak girişiyoruz. Keşke adamlara baksaydım. Dev çatlak. Tuğla kır. Pıf. O daha çok vuruyor, bakmalıyım. Oo, hayalet bulut hepsinden daha çokmuş. Tuğla kır. Güzel. Önce ben aldım onu. Bay bay. Yaprak patlaması. Tamam, bu gitti, bu gitti. Ama sıkıntı yok, sıkıntı yok. Saf ışık mı deprem mi? Saf ışık mı deprem mi? Saf ışık.
Yaprak patlaması güçlü. Yaprak patlaması güçlü. Ya yanlışlıkla depreme de yanlışlıkla bastım. Ama neyse öldürdüm. Deprem. Aa yine öldüremedi lan. <laughs> Deprem. Bay bay halo. 2 VR gitti ama Legend'ımla işini bitirdim. Uzaylı pusucu. Yeah. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. <laughs> Hoşça kalın. Hoş kalın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bay bay.